21. yüzyılda yeni bir şey geldi. Daha büyük bir entelektüel zihin ihtiyacı söz konusu. Daha iyi nasıl götürüp
Evet. Onu en mükemmel şekilde uygulamak. Neden uğraşalım ki?
değişim hızı başka bir şey yapmaya gerek.
Başka bir şey yapmak başka bir şey yapmayı gerektirdi. Ben bunu harika uyguladım işte.
Yeni şeyler söylemek lazım cancağızım. Sevgili izleyenler, YÖMEV YouTube kanalının daimi ve yeni izleyicileri, hepinize hoş geldiniz diyoruz. Bu serimiz yeni bir seri olarak başlıyoruz. Aslında Türkiye'de ve dünyada her şeyin değiştiği bir dönemde okulların da değiştiğini düşünecek olursak, aslında okulun içinde en çok değişen alanlardan bir tanesi de galiba okul yönetimi ve liderlik. İşte bu nedenle biz de YÖMEV YouTube kanalı olarak eğitimde dönüşüm, okullarda liderlik ve yönetim üzerine bir seri yapmak istedik. Onun için de eğitimde liderlik ve yönetim videoları sizler için hazırlamak istedik. Özellikle ebeveynler için, eğitim yöneticileri için, okul yöneticileri, okul liderleri, eğitim liderleri için, politika yapanlar, eğitim politikasıyla ilgilenenler için biz de alanda söylemek istediklerimizi söyleyelim istedik. Bu noktada benim aklıma ilk gelenlerden bir tanesi bizim için çok değerli olan, özellikle akademide genç jenerasyonun temsilcisi, benim üniversite yıllarından bu yana tanıdığım, çok keyif aldığım, çok değerli bir akademisyen dostumuza dedik ki hocam beraber yapar mıyız? O da hocam seve seve dedi ve onu davet ettik. Sevgili doçent doktor Emre Er bu 5 videoluk okul yönetimi ve liderlik serimizde bizimle birlikte olacak. Değerli bilgilerini, tecrübelerini kendi hayatından başlayarak bizimle birlikte paylaşacak. Sevgili Emre Er, doçent doktor Emre Er, halen Yıldız Teknik Üniversitesi Eğitim Bilimleri Bölümü öğretim üyesi, eski dekan yardımcısı, eski bölüm başkanı. Dolayısıyla genç yaşıyla birlikte her tür yönetim tecrübesine de sahip. Alanı liderlik ve yönetim. Yıllardır bu alanın en değerli hocalarıyla birlikte çalıştı. Alana gerçekten katkısı çok yüksek, çok iyi okuyan, çok iyi dünyayı ayağımıza taşıyan değerli hocalarımızdan bir tanesi. Emre Hocam hoş geldin.
Hocam çok teşekkürler. Çok sağ olun nazik davetiniz için. Eksik olmayın.
Ya ne demek? Bunu yap.
Çok güzel bir giriş yaptınız hocam. Ben miyim acaba diye tekrar tekrar düşünmek durumunda kaldım. Çok naziksiniz. Ben de sizleri tanımaktan, hakikaten hani her zaman fikirlerinize başvurmaktan, sizleri takip etmekten büyük bir keyif alıyorum.
Senin de.
Eğitimde gerçekten Türkiye'de çok böyle farklı, orijinal, özgün sesin yeterince olmadığı bir süreçte bence söyledikleriniz ve yaptıklarınız bizler için anlamlı. Teşekkür ederim ben de size.
Çok teşekkür ederim hocam. Bu da güzel bir kompliman bana.
Sağ olun.
Ahir ömrümüzde yaş 60'a geldi. <laughs> 60'a gelirken de diye ne güzel ki böyle izler bırakabilmeyi.
Sağ olun, ömürler versin.
Sevgili izleyenler, Emre Hoca'yla ilk programımızın adını Okul Yönetiminde Yeni Dönem 21. Yüzyıl İhtiyaçları diye belirledik. İşte okul yönetimi aslında Emre Hocam sen 20. yüzyılın sonlarında öğrenciydin. 21. yüzyılda akademisyen oldun, yönetici oldun. Bütün bunları aslında 21. yüzyılda deneyimledin ama öğrencilik yılların ve literatürün sana verdiğinden şöyle bir şey sorsam size. Geleneksel okul yönetim anlayışı 21. yüzyılın ihtiyaçlarla birlikte nasıl evriliyor, neler oluyor?
Hocam aslında bu 20. yüzyıl, 21. yüzyıl ayrımı da biraz böyle jenerik bir...
O kadar da keskin değil, değil mi?
Evet, bu kadar keskin değildir belki. Ben şimdi derslerde şey diyorum. Benim ömrümün işte 14 yılı, 15 yılı 20. yüzyılda geçti Arkadaşlar diyorum. İşte öğrenciler işte birinci sınıf, ikinci sınıf lisans öğrencileri önce bir şaşırıyorlar ve üzülüyorlar hatta. Yani 20. yüzyıldan gelen gibi bir, evet, bir şey hissediyorlar.
Vah vay.
Şimdi 19. yüzyıldan gelen <laughs> kimseler de belki hala işte zihniyet olarak 18-17'den gelenler de belki var. Ama bir miktar üzülüyorlar. Yani 2000 yılından önce de doğanlar var mıymış? Öyle böyle bir dünyada var mıydı? İşte dijital öncesi sizin de yoğun uğraştığınız alanlardan bir tanesi.
Aynen, aynen.
Dijital dönemin öncesinde de bir insanlık var mıydı? Veya işte bunu anlatılanlar mit mi, efsane mi? Bunu sorguluyorlar. Bir kere aslında şey olarak tabii ki bir kavram birliği yaratmak için 20. yüzyılı mecburen kullanıyoruz. Bizdeki işte tezlerin, araştırmaların büyük bir kısmı 21. yüzyılda diye söze girer. İşte bu Covid pandemisinden sonra Çin'in Wuhan eyaletinde yayılan işte virüs sözü makalelerin büyük bir kısmına giriş cümlesi olmuştu.
Evet.
20. yüzyılda böyle uzun bir süredir kullandığımız jenerik bir söz ama bir taraftan da işte aynı şeyi ifade edebilmemiz için siz belli bir soruyu kategorize ediyor, sınıflandırıyor.
Bir anlamda kategorize ediyoruz aslında, değil mi?
Bunu burada da işe yarıyor aslında. Tamamen şey yapmak da belki doğru değil. Yani dışlamak da doğru değil. 20. yüzyıl deyince, öğrenme ve eğitim deyince 20. yüzyıl becerileri ya da 20. yüzyıldaki işte çalışma, istihdam ve dünyadaki insanların ekonomik ilişkilerini anlamak söz konusu oluyor. Ve burada da çok bu jenerik sözlere bir tepki var aslında. Yani mesela benim bu yeni dönem oldukça popüler olduğunu düşündüğüm Paul Kirchner diye bir araştırmacı var.
Hı.
Ve bana sorarsanız biz öğrenme biliminde Piaget'den önce Kirchner'i öğretmemiz lazım ya da Pavlov'dan daha çok çağdaşını öğretmemiz lazım önce insanlara.
Farkı ne hocam?
Hocam şöyle bir fark var. Bugünü anlayalım, gidebildiğimiz kadar geriye gidelim gibi bir yeni şey var.
Hı.
Bir ekol var. İşte sondan başlayalım. Yani şimdi ben Soğuk Savaş döneminin ya da İkinci Dünya Savaşı koşullarının öğrenme pratikleriyle başlamak zorunda değilim.
Doğru.
Şimdi ben 12 haftalık 12 haftalık bir şey yapıyorum hocam.
Çok doğru bir bakış.
Bir plan yapıyorum. İşte bu haftada bir lisans dersim var. Türk Eğitim Sistemi Okul Yönetimi, işte sınıf yönetimi gibi dersler var. Hocam bu 12 haftalık dersin ilk 8 haftası, 9 haftası bir kronoloji anlatıyoruz aslında.
Hı.
Yani konu buralara geldi, sınıf böyle bir yerde, okul böyle bir yerde filan. Tam 21. yüzyıl okuluna geliyoruz, dönem bitiyor.
Dönem bitiyor.
Yani 9'da 10'da tam kıvama geldiğinde şey, Anadolu'daki bir deyiş hesabı.
Tarihçesini getiriyorsun.
Kesinlikle hocam. Tarihçe bitiyor çünkü elimizde bir taslak var. Yani yıllardır hocalarımızın yazdığı sınıf yönetimi kitapları var. Yani bu ders böyle anlatılır. Yani bu ders her işi yapmanın en doğru yolu vardır. Sizin de çok hakim olduğunuz bir işte Taylorizm denen bir şey var.
Hı hı.
Bir hem ekonomik hem işte düşünsel hem üretime yön veren bir ekol var. Ve o bize şunu söylüyor aslında. Her işin en doğru yolu vardır. Bir işi yapmanın en doğru yolu belirlenmiştir. O halde biz neden uğraşalım ki? Zaten Kayhan Hoca bir manuel hazırlamış. Benim yapmam gereken onu en mükemmel şekilde uygulamak.
Hı.
Dolayısıyla benim sizin yazdığınız müfredatın üstüne geçmek gibi bir derdim yok. Öyle bir iddiam da yok. Sadece onu mükemmelleştireceğim ve gelip diyeceğim ki hocam bakın ben bunu harika uyguladım işte. Yani bu buradan bana bir not verin. İşte öğretmen, teknisyen ya da araştırmacı olarak. Bu çok şey, bayağı bir bakış açısı aslında.
Hocam bu söylediğiniz bana şeyi çağrıştırıyor. Yani Okul yönetimi de, yani her ne kadar 20. yüzyıl, 21. yüzyıl desek de okul yönetim anlayışı da en azından son 100 yılında önceki iyi yapılmış olanı daha iyi yapabilmek üzerine kurgulanmış bir terennüm gibiydi aslında.
Kesinlikle.
Doğru değil mi?
Kesinlikle hocam. Kesinlikle. Yani onu tekrarlamak.
Yani onu daha iyiye nasıl götürürüm, daha iyiye nasıl götürürüm?
Yani zaten yapılmış daha iyisi. Evet.
Aslında bu, aslında demin sözünüzün arasında söylediniz. Hani 20. yüzyıl için bu yaklaşım doğruydu.
Kesinlikle doğruydu hocam.
Ama 21.
Tabii.
yüzyılda yeni bir şey geldi. Çağın değişim hızı, içinde bulunduğumuz anın değişim hızı başka bir şey yapmayı gerektirir.
Başka bir şey yapmamızı, başka bir şey yapmayı gerektirdi. Kesinlikle.
Yani hani belki de hani Mevlana'nın söylediği yeni şeyler söylemek lazım cancağızım tam da şeyini buldu, vücut buldu.
Kesinlikle. Tam da bu. Tam da bunu aslında hocam şöyle bir şey de var. Eskiyi doğru anlamak için de önümüzde bir fırsat var. Şimdi belki biz Piaget'yi doğru anlamıyorduk. Mevlana'yı, hatta işte Aristo'yu doğru. Mesela sizin yine bildiğinizi, ifade ettiğinize tanık olduğum bir şey. İşte Sokratik bir düşünme anlayışı vardır. İşte Batı'ya da böyle yön vermiş.
Doğru, doğru. Tabii.
İşte önce düşünüp sonra uygulamaya dayalı bir şey.
Doğru.
İşte bir de daha otantik öğrenme şeyleri vardır. Önce uygula da sonra düşünürsün.
Sonra
Vakit kalırsa işte hani hadi, hadi harekete geçelim sonra düşünürüz diye. Şimdi aslında biz bugün şöyle bir imkana sahibiz. Öğrenme teorileri, sosyal bilimlere ilişkin yaklaşımları bugün belki tekrar doğru anlamak için bir uygun zamanda yaşıyor olabiliriz. Hani 20. yüzyıl kaotik bir yer, karmaşık bir yer ama bir taraftan da şeyi temize geçmek için de hani Rousseau için şey derler. Rousseau'yu okursanız işte Avrupa düşünce tarihini bir özetini görmüş olursunuz. İşte her dönemde böyle birkaç tane önemli figürü anlarsanız o dönemi anlama imkanınız olur. Belki bugün bu yüzyıl bize şu imkanı veriyor. Geçmişteki düşünür ya da teorisyenlerin yapmak istediği, murad ettiği ama o gün gerçekleştiremediği uygulamaları bugün anlayabilmek. Yani bu bir nevi onları tercüme etmek, şerhini yazmak gibi.
şöyle.
Aristo'nun şerhini ya da işte Rousseau'nun veya işte Piaget'in gibi bu araştırmacıların, evet hocam, yani yeniden ele alınması gerektirecek bir yüzyıl.
Hocam harika bir tespit bence.
Ya dolayısıyla sadece eskiyi kötüleyerek de olmuyor. Yani bazen ben şey düşünüyordum. Yani eskiyi şey yapalım, hani bize yeni lazım filan.
Dinle.
Sadece eskiye takılıp kalmayla da olmuyor. Mesela işte hocam bu son eğitimin öncelenmesi SOBE diye de Türkiye'de kavramsallaştırıldı. Rahmetli Alev Alatlı burada bir çaba sarf etti.
Alev altından.
İşte çeşitli eğitim kurumlarında bunun en azından felsefe altyapısının oturması için. Bence bu özgün bir şeydi. Yani kuantumu anlatalım da işte Newton fiziğine gidebildikçe işte uzmanlaşabilenler gitsin ya da biz modern çağdaki ekonomi ilişkilerini anlatalım. İsteyenler geriye dönüp işte Aristo'nun ekonomi tanımını okusun gibi. Bugünü anlayan bir zihin isterse derinleşsin, isterse geriye gitsin. Mesela işte yapay zekaya da devredebiliriz bir kısmını. Yani ben mesela Kayhan Hoca'nın çarpıcı bir şekilde anlatacağı bir saat, 2 saat bana yeter. Oradan ilham alıp ben derinleşmek için işte Belli yapay zeka asistanlarını kullanayım veya işte hibrit öğrenme imkanlarını kullanayım. Böyle bir yerde işte yönetim çok kritik bir yerde duruyor hocam. Yani bunun farkına varmak, bunu anlamak. Hani geçmişi temize çekeceğiz ama bir taraftan da bugünü yaşamaya çalışıyoruz.
Hocam çok özür dilerim. Çok çok kritik bir şey söylüyorsun bence. Sevgili izleyenler, bizi şu anda izleyen okul yöneticileri, aslında Emre Hoca bence altını çizerek, kalın kalın çizerek şunu söylüyor. 21. yüzyıldaki okul yönetimi, okul liderliğine evrilirken daha büyük bir entelektüel zihin ihtiyacı söz konusu galiba, değil mi hocam?
Kesinlikle hocam. Kesinlikle. Bu hatta başka bir belki paradigma değiştirmenin tam da karşılığı olan bir söz bu.
Evet. Sadece yöneten değil, entelektüel düşünce faaliyeti yüksek olan ve hatta çok güzel bir şey söyledin, temize çekmesi lazım.
Sadece yöneten değil. Kesinlikle. Kesinlikle. Temize çekmesi. Yani bunu bulmak değil.
Yani bugün biz Montessori okulu yapıyoruz deyip hala Montessori'nin 100 yıl önceki fikriyle yaşamaktan öte, bugün sözünü ettiğiniz gibi yapay zeka çağında olan çocuk, ebeveyn, öğretmen neye ihtiyaç duyuyor?
Değil. Neye ihtiyaç duyuyor? Neye ihtiyaç duyuyor? Yani
Montessori'de asıl olan neydi? Ben buradan neyi alırım?
evet.
Nereye getiririm? Belki eklektik yapıların daha çok öne çıkması gerektiği gibi bir durum var sanki.
Kesinlikle. Belki hocam mesela şunun arayışındayız hep. İyi bir okul teorisi. Belki teori aranacak bir dönemde değiliz. Yani bugün teori bize ilaç olmayacak. Yani büyük ya şeyler işte Lyotard'lar falan şeyde tartıştı bunu. Büyük anlatılar, büyük teorilerin çağı geçti dediler. Yani bunu Avrupa aslında bir miktar bu temize çekme işini yaptı kendi içinde ya da yapmaya çalıştı.
Mesela yeni bir Sokrat okulu kimse kurmak istemiyor.
Kurmak istemiyor, değil mi hocam?
<laughs>
Yani Aristo gibi yetiştirelim çocuğunuzu ya da ne bileyim işte değil mi? Daha eski otantik düşünce biçimlerinde bunu vaat edemiyorsunuz ama yazılımcı ya da işte değil mi? Bilgi işlemsel zeka, kod yazan, oyun tasarlayan istiyoruz.
Kod yazan, oyun tasarlayan. Bir de hocam şimdi şey aslında bu konuştuklarımızdan ben şöyle yordamalar yapıyorum. Biz 21. yüzyıl becerilerini tarif ederken çocuklarımızın da bu 21. yüzyıl becerileri yoluyla istihdam, yer bulma, bütün bunları söylerken hep şunu söylüyoruz.
Gidebileceğini varsayıyoruz değil mi hocam?
Diyoruz ki zaten bu becerilere ihtiyaç duyma nedenimiz mevcut insan gücüne dayalı işlerin büyük bir çoğunluğunu zaten makineler yürüteceği için bundan sonra daha üst düzey biliş düzeyindeki, yani metacognition düzeyine çıkabilmiş çocuklarımız, gençlerimiz, üniversite hocalarımız, okul müdürlerimiz, öğretmenlerimiz olursa o zaman bir şey haline gelebilir.
Daha sofistike. Evet. Daha işimiz kolaylaşır. Evet, evet.
Entelektüelizm derken hani bizim 70'lerin 80'lerin moda olan entelektüelizmden değil, değil mi?
Daha farklı bir şey değil mi hocam? Yani aslında bu çok kolay anlayan insanların bir handikapı vardır ya hocam.
Tamam.
Ben şimdi mesela eğitimci olarak şunu düşünüyorum. En zor ebeveyn kitlesi belki de eğitimcilerden oluşuyor.
Eğitimciler.
Çünkü bir kısmı gerçekten şeyi biliyor, bildiğini düşünüyor en azından.
Benim şöyle hocam sıralamam. Birincisi şey, anne baba doktor olanlar en zoru.
Evet, doktor olanlar da, üniversite hocaları, hatta işte eğitimciler falan.
İkincisi de eğitimciler. Evet. Evet.
Hocam burada şöyle bir handikap var. Bildiğinizi düşünmeniz en büyük öğrenme engeli aslında.
Doğru.
Ve ben mesela veli olarak bir yerde öğretmenle ya da okulla temas kurduğumda şunu söylüyorum. Hocam ben burada bir veliyim, ebeveynim ve dolayısıyla benim bildiğim alanlar değil bunlar. Kendi çocuğumu yetiştirme pratiğim burada başka bir hikaye. Bildiğini düşünmek burada şey engelliyor. Aynı işte entelektüelizmde de böyle bir şey var hocam. Ya evet biz bunu biliyorduk hikayesi var. Yani işte toplam kalite diyorsunuz mesela.
Hı
Bir sonraki belki videoda ondan da bahsederiz.
hı.
Kavramların daha sofistike hale getirildiği, daha uygulanabilir, uyarlanabilir hale getirildiği yeni bir yüzyılda yaşıyoruz. Burada hem bilmek hem yapabilmek değerli. Hem de bu dediğiniz gibi bir üst bilişsel tartışmayı yapabilen zihinlere belki ihtiyaç var.
Hocam burada şey hemen devreye giriyor, aklıma geliyor. Şimdi az önce siz de sözünü ettiniz. Yapay zeka çağı.
Evet.
Aslında yapay zekada iki tane temel şeyimiz var, prensibimiz var. Bir tanesi machine learning dediğimiz makine öğrenmesi. Yani öğrenmenin programlı bir şekilde sürdürülebilir olması.
Evet. Evet.
Yani öğrenme otomatize edilebilir mi?
Evet. Makineler bunu taklit edebilir mi?
İkincisi de makineler bunu buradan otomatize ederek öğrenebilirler mi?
Falan. Evet. Evet.
Bunu neyle sağlıyor? Big data ile, büyük veriyle.
Evet.
Yani ne kadar çok veri olursa hata imkanı o kadar az olur. Kestirmek, tahmin etmek o kadar kolay olur. Hani ben evet, özüm bir matematikçi olduğu için tabii veri falan duyunca coşuyorum buradan.
Daha öngörülebilir sistemler yaratabiliriz yani. Evet, evet, evet. Siz şey düşünüyorsunuz. Tabii.
Bu bana şu soruyu aklıma getiriyor. O zaman geçmiş okul yönetimi anlayışından 21. yüzyılın modern okul liderliği teorisine döndüğümüz zaman veri, veri analizi ve veri temelli karar vermek gibi süreçler daha mı öne çıkmalı sizce?
Bu belki de hocam bu belki de ilk defa artık uygulanabilir hale geliyor.
Yapay zeka yardımcılar daha mı çok kullanılmalı?
Yani her müdürün bir yapay zeka asistanının olması, aslında okulun bir üçüncü müdür yardımcısı olarak yapay zekanın belki tedavüle girmesi.
Değil mi? Evet.
Hani bu şeyin işte co-intelligence diye kavramsallaştırdığı bir Ethan Mollick sanırım yazar.
Hı hı.
Bir kavram var. Orada şunu söylüyor aslında, işte yapay zeka mı insan zekası mı? Bu hep insan makine rekabeti yapıyoruz.
Hı hı.
Burada diyor belki olması gereken şey hibrit bir zeka.
Hibrit akıl değil mi?
Hibrit akılın ortaya çıkması.
Tabii.
Yani aslında şey gibi cümle var ya, hani yapay zeka işinizi sizden almayacak. Yapay zekayı kullanabilen bir insan sizin önünüze geçecek. Hani her ne kadar piyasacı ve acımasız bir ifade olsa da aslında bunun gerçek olduğunu görüyoruz. Mesela Uzak Doğulular ve Çinliler hocam uzun bir süredir makale yazımı, araştırma ve raporlamada yapay zekayı kullanıyorlar.
Hatta şu anda akademik dergiler alanda işte bu makale şu yapay zekadan destek alarak yapılmıştır diye atıfı istiyorlar orada.
Destek alınarak yapılmıştır. Hatta daha ironik olarak yapay zekayı, ChatGPT'yi yazar olarak ekleyen kimseler oldu. İşte üçüncü yazar olarak dedi ki bu makale yazarlarından biri de bir yapay zeka, işte doğal dil işleme modelidir.
Ekleyenler oldu. Hı hı. Ki bence doğru hocam yani şey düşünsek, üniversitedeki derslerimizi düşünsek sonuçta bizim de öğrencilerimiz, asistanlarımız var.
Bir katkı şeyi varsa söz konusuysa, evet. Evet.
Onlara diyoruz ki şunun için katkı yapacağız, beraber çalışalım mı diyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Araştırıyor, getiriyor. Onun birebir getirdiğini değil, biz üstüne koyarak beraber bir şey yapıyoruz orada.
Bunu şey yapıyoruz, bunu kullanıyoruz. Evet, yani destek alabileceği kullanabiliriz.
Hani öğrencim gibi yapay zeka robotun da orada olmasının bence bir sakıncası yok.
Kullanabiliriz. Burada hocam şey işte mevzuat daha sonra geliyor malum.
Evet.
Yani önce suç işleniyor, sonra yasal düzenleme oluyor.
Sonra
Şimdi önce birileri yapay zekayla intihal yapacak, birileri bunu suistimal edecek. Sonra biz mesela verileri manipüle etmek için şu an inanılmaz bir tartışma yürüyor.
doğru.
Birçok üniversite işte dürüstlük ve etik politikalarında bunları eklemek durumunda kaldı. Çünkü verileri çok kolay şeyle manipüle edebiliyorsunuz. Yani anlaşılmayacak şekilde manipüle ediyorsunuz.
Hocam belki bir sonlara doğru bir bölümde bunu biraz daha fazla konuşmak gerekecek. Konuşacağız çünkü biz zaman zaman şey yapıyoruz ya, korktuğumuz ya da hızlı öğrenmekten çekindiğimiz yeri yasaklıyoruz.
Tabii ki. Kapat. Evet.
Yani hiç olmasın.
Evet. Bu da hiç evet, çözüm.
Çünkü 20. yüzyıldan 21. yüzyıla geçerken de okul yönetiminin en büyük sıkıntısı şeydi. Cep telefonu okula gelsin mi gelmesin mi?
Yani hala büyük tartışma.
Ne yaptık? Nasıl yasakladık?
Evet.
Öyle. Şimdi hala tartışıyoruz orada.
Evet.
Müsaadenizle sonraki bölüme doğru bırakıyorum.
Tabii ki.
Değerli izleyicilerimiz, hepinize çok teşekkür ediyoruz. İlk bölümde Emre Hoca ile okul yönetiminin 20. yüzyıldan 21. yüzyıla geçişini ve özellikle bu dönemdeki kavramsal dönüşümlerin üzerinde durduk. Emre Hoca'nın ağzına sağlık diyorum. Daha sonraki bölümleri tekrar birlikte devam edeceğiz. Ama bence bu bölümün manşeti şuydu. Emre Hoca dedi ki bence artık her okul yöneticisinin bir üçüncü, ikinci müdür yardımcısı olması lazım. O da yapay zeka robot olmalı. Yani ey okul müdürü arkadaşlar, okul yöneticilerimiz, Emre Hoca üniversiteden sesleniyor. Yeni bir müdür yardımcısı, hem de parasız filan, yani çok ucuz. Ayda 10-15 dolara belki siz cebinizden verin ama size çok güzel bir müdür yardımcısı var. Ne isterseniz yapıyor, istediğiniz komutları alıyor, sizi öğreniyor, sizi tanıyor. Her okul yöneticisinin bir yapay zeka müdür yardımcısı olmalı dedi Emre Hoca. Bence manşetimiz bu bu hafta. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Klasik söylemimize başlıyoruz.
Evet.
YÖMEV YouTube kanalını izlemeyi, takip etmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Siz ne kadar çok beğenir, abone olur, paylaşırsanız, kitlemiz ne kadar çok büyürse biz bu ülkede o kadar çok eğitim konuşabiliriz. YÖM Eğitim Vakfı olarak tek amacımız ülkede eğitimi gündemde tutmak, eğitimin tüm paydaşlarıyla eğitimin bütün alanlarını bağımsız bir şekilde eğitim bilimci olarak konuşabilmeye çalışıyoruz. Hocam ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler hocam.